Merhabalar, yeni bir videoyla daha yine karşınızdayız. Bu videoda Belçika'da diploma denkliği süreci nasıl işliyor, ne gibi evraklar gerekiyor, buna birlikte bakacağız. Belçika'da diploma denkliği ile alakalı en temel konulardan bir tanesi öncelikle gelecek planlarınız. Bu duruma göre diploma denkliği yaptırmanıza gerek kalmayabilir. Eğer gelecek planlarınız burada eğitim hayatına devam etmekse bu durumda diploma denkliğine gerek kalmıyor. Yapmanız gereken şey herhangi bir eğitim kurumu seçip bu kuruma doğrudan başvurmak. Ama eğer hedefiniz, niyetiniz Belçika'da iş hayatına girmekse bu durumda diploma denkliği yaptırmanız gerekiyor. Bazı diplomalar için denkliğe gerek yok. Bu diplomalar Flaman bölgesinde otomatik olarak denk sayılıyor. Bunlar Fransız topluluğundan alınan veya Alman topluluğundan alınan diplomalar. Aynı zamanda komşu ülkeler olan Hollanda ve Lüksemburg'dan alınan diplomalar otomatik denk sayılıyor. Herhangi bir denklik başvurusuna gerek kalmıyor. Diploma denkliği için başvurulacak kurumlara bakacak olursak yine burada iki farklı kurum görüyoruz. Eğer Flaman bölgesinde veya Brüksel'de oturuyorsanız başvuracağınız kurumun ismi NARIC Vlaanderen. Valon bölgesinde oturuyorsanız başvuracağınız kurumun ismi Fédération Wallonie Bruxelles Kurumu. Evet, NARIC Vlaanderen'ın sitesi bu şekilde. Eğer Flaman bölgesinde çalışmayı düşünüyorsanız diploma denkliğinizi yapmanız gereken kurum sitesi bu. Google'dan NARIC Vlaanderen yazarak da yine bu siteye ulaşabilirsiniz. Site Flamanca dilinde ama şuradaki linkten İngilizce olarak da görebilirsiniz. İngilizce olarak da başvurunuza başlayabilir ve detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimiz zaman şu bölümden ilerlemeniz gerekiyor. Flaman bölgesinde yabancı bir diplomayla çalışma seçeneğinden ilerlediğiniz zaman sizi yönlendiriyor ve daha sonrasında gerekli bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Eğer Valon bölgesinde oturuyorsanız ve oradan diploma denkliğine başvuracaksanız gitmeniz gereken web sitesi burası. federationwallonie-bruxelles.be. Bu site sadece Fransızca dilinde, tek dilde ilerlenebiliyor. Bu site üzerinden Enseignement seçeneğinden ilerlememiz gerekiyor. Daha sonra Diplôme et Titre bölümünden Équivalence diploma pour l'enseignement supérieur seçeneğini tıkladıktan sonra buradan diploma denkliği ile ilgili bilgileri ve başvuru sürecini öğrenebiliyoruz. Diyelim ki çalışmak istiyorsunuz. Bu durumda diploma denkliğini yaptırmanız gerekiyor. Diploma denkliği başvurusunda iki farklı seviye var. Bunlardan bir tanesine karar vermeniz gerekiyor. İlki niveau erkenning, yani seviye tanıma. Diğeri ise specifieke erkenning, yani spesifik tanıma. Seviye tanıma şu şekilde: eğer sizin için bitirdiğiniz bölüm önemli değilse, siz burada sadece bitirdiğiniz eğitim seviyesinin denkliğini almak istiyorsanız ve üniversite ise mesela üniversite denkliği, yüksek lisanssa yüksek lisans mezunu olarak denklik almak istiyorsanız bu durumda seviye tanımaya başvurmanız yeterli. Seviye tanıma yani niveau erkenning hem süreç olarak daha basit hem de ücreti daha uygun.
Diğeri spesifik tanıma. Eğer sadece seviye olarak tanıma yeterli değilse, siz aynı zamanda aldığınız bölümün aynısını bu şekilde tanıtmak istiyorsanız, mesela doktorluk açısından bakalım. Herhangi bir doktorluk dalını bitirdiniz, aynı o dalda diploma denkliği almak istiyorsunuz. Veya herhangi bir mühendislik dalında aynı o şekilde denklik almak istiyorsunuz. Bu durumda spesifik tanımaya başvurmanız gerekiyor. Bu durumda şartlar biraz daha ağır ve ödenecek ücret de diğerine göre biraz daha fazla. 180 euro ödenmesi gerekiyor. Diğerindeki ücret 90 euro. Eğer doktoranızı tanınmasını istiyorsanız bu durumda ödeyeceğiniz ücret 300 euro oluyor. Bazı kişiler ücret ödemesi gerekmiyor. Eğer geçim yardımı alıyorsanız devletten veya iş ve işçi bulma kurumuna bağlı iş arıyor durumundaysanız, mülteci durumundaysanız veya entegrasyon kursu takip ediyorsanız bu kişiler için herhangi bir ücret gerekmiyor. Peki ne gibi dokümanlar sunulması gerekiyor başvuruda? Öncelikle kimlik kartı fotokopisi gerekiyor. Bunun ardından en önemli doküman diplomanın fotokopisi. Eğer diplomanız Hollandaca, Fransızca, İngilizce veya Almanca dilinden birinde değilse bu durumda öncelikle bir yeminli tercüman tarafından Hollandaca diline çevrilmesi gerekiyor. Üçüncü belge transkript fotokopisi. Transkript aynı şekilde dört dilden herhangi birinde değilse bu dillerden birine yeminli tercüman tarafından çevrilmesi gerekiyor. Dördüncü belge ders içeriklerinin kısaca açıklandığı belge. Bu da yine dört dilden birisinde olması gerekiyor. Eğer değilse bunu kendiniz de çevirebiliyorsunuz. Diğer bir belge tez bitirme projesi fotokopisi. Bu da yine dört dilden birisinde olması gerekiyor. Eğer değilse bunu da kendiniz tercüme edebiliyorsunuz. CV her diploma denkliği için geçerli değil. Doktorlar için zorunlu, diğerler için tavsiye ediliyor. Yine staj belgeleri tıp alanı için zorunlu, diğerleri için tavsiye ediliyor. İş tecrübesi belgeleri de yine tıp alanındaki başvurular için zorunlu, diğerleri için sadece tavsiye ediliyor. Bu videoda Belçika'da diploma denkliği süreci nasıl işliyor, hangi kurumlara başvurulması gerekiyor, bu gibi konulara baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.